Malum Cumhuriyet Halk Partisi on dokuz Mart hareketinden sonra, on dokuz Mart darbesi diyor muhalefet buna, darbesinden sonra miting yapmaya başlamıştı. İlki Yozgat'ta gerçekleşti ve Türkiye'de çok büyük ses getirdi. Özellikle çiftçilerin Yozgat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiği destek günlerce konuşuldu. Turpunan şalgamınan yönetilmez demişti çiftçimiz. İkinci miting Mersin'de düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, partisinin yirmi altı Nisan Cumartesi günü Mersin'de yaptığı Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitinginden sonra konuştu. Şevkin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan ikinci dalga operasyona ilişkin bu gerçekten sivil darbenin kendisidir. Herhangi bir somut delilin olmadığı ortamda başta başkanını, başkanının en yakın çalışma arkadaşlarını, avukatları, avukatların avukatlarını, insanların işlerini gözaltına alan bir yapı kabul edilebilecek bir yapı değildir şeklinde konuştu.
Yani bu artık gerçekten sivil darbenin kendisidir. Çünkü herhangi bir somut delilin olmadığı bir ortamda başta başkanını, başkanın en yakın çalışma arkadaşları, avukatları, avukatların avukatlarını, insanların eşlerini gözaltına alan bir yapı kabul edilebilecek bir yapı değil. Hakikaten demokrasiye, hukukun üstünlüğüne acilen ihtiyaç var. İnsanlar her gün sabah neye uğrayacağını, neye uyanacağını bilemeden huzursuzluk içerisinde yaşıyorlar. İktidarın görevi bu ülkede hukukun üstünlüğünü tahsis etmek, insanların güvenli bir ortamda yaşamasını sağlamak. Deprem gibi bir olgunun başımızda olduğu bir süreçte ikinci bir depremi iktidarın kendisi yaratıyor, krizi kendisi yaratıyor. Depremin maliyetinin, deprem güvenliğinin sağlanması gereken bir ortamda İstanbul, Kanal İstanbul'a hayır diyen İstanbul Belediyesi bürokratlarına yapılan kabul edilemez bir durumdur. Bütün halkımızın bu konuda duyarlı olup artık erken seçimle bu iktidarın tükenmişliğine son vermesini bekliyoruz.